Evet arkadaşlar, Indie Dünyası'na hoş geldiniz. iki bin yirmi ikinin en iyi oyunlarını incelemeye devam ediyoruz. Sıradaki oyunumuz Dome Keeper. Bu oyun roguelike türünde ve aynı zamanda malzeme yönetimi yaptığımız ve bir yandan da dalga dalga gelen düşmanlara karşı küremizi koruduğumuz ve hayatta kalmaya çalıştığımız bir oyun. Yeni oyun diyelim. Burada küremizin şeklini, silahımızın şeklini, Keeper dediği koruyucu yani bizim karakterimiz, Shield veya başka bir alet mi kullanmak istiyoruz ki o aletler daha henüz açılmadı ve oyun modumuz ve zorluk derecesini, haritanın büyüklüğünü seçtikten sonra oyunumuza başlıyoruz. Şu an küremiz uzaydan gezegene doğru düşüyor. Ve yere düştük. Hemen kazımıza başlıyoruz. Bu yer altında kazı yaparak madenler topluyoruz ve bu madenleri topladıktan sonra da belirli geliştirmeler yaparak daha kuvvetli bir hale geliyoruz. Küremizi geliştiriyoruz, kendimizi geliştiriyoruz ve hayatta kalmaya çalışıyoruz. Dalga dalga gelen düşmanları da alt ederek yaşamımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Oyun modumuzsa e, relikleri toplayabilmek ki bu relikler kazı yaptıkça karşımıza çıkan özel parçalar diyelim. Bu özel parçaları toplayarak oyunu bitirmeye çalışıyoruz ve her özel parça aldığımızda da yeni bir alet kullanabiliyoruz. Toplayabileceğimiz üç çeşit maden var. Birinci maden bu sarı kare şeklinde olanlar, yani altınlar ki en sık kullandığımız maden bu olacak. Kobalt madeni var, bir de su madeni. Maden denmez suya ama bir de su var. Bu malzemeleri kullanarak geliştirmelerimizi yapacağız. Kobalt çok değerli ki şu an kazısını yaptığımız kobalt. Kobalt çok nadir bulunuyor. Dolayısıyla onunla alakalı geliştirmeleri yaparken, onu kullanırken biraz daha dikkatli olmamız lazım. Mesela küremiz hasar aldığında küremizi tamir ettiğimiz malzeme de kobalt. Sol altta şu an yanıp sönen o canavar simgesi bize düşman dalgasının geldiğini gösteriyor. Biz de geldik, bilgisayara kurulduk. Şu an bilgisayara kurulduktan sonra ya savaşa başlıyorsun ya upgrade. Geliştirme ekranına geliyorsun. Bu geliştirme ekranında ilk geliştirme, o radar geliştirmesi düşmanın ne kadar sürede geleceğini bize anlatıyor ki kesinlikle ilk başlarda almanızı tavsiye ediyorum. Ona göre kendimizi ayarlamamız çok iyi oluyor. İkinci bölümde kendi karakterimizle alakalı geliştirmeler var. Matkabımızı da kuvvetlendirebiliyoruz veya hızımızı arttırabiliyoruz veya kapasitemizi, taşıma kapasitemizi arttırabiliyoruz. Diğer bölümde ise kendi lazerimizi, lazer silahımızı geliştirebiliyoruz. Son bölümde ise kalkanımız, küre kalkanımızla alakalı geliştirmeler var. Matkap geliştirmesini alıyorum ben. Daha hızlı kazıp daha fazla maden, daha hızlı şekilde maden toplayabiliriz bu şekilde. Ve savaşımıza başlayalım. İlk dalgada zaten bir tane canavarımız, bir tane uzaylımız geliyor. O yüzden öldürmesi de kolay. Evet, birinci dalga bitti. Hemen kazımıza dönüp devam ediyoruz. Daha fazla maden toplayıp küremizi, kendimizi geliştirerek ilerlemeye devam edeceğiz. Bakın matkap geliştirmesini aldığımız için şu an bazı taşlara, şimdi hepsine olmayacak tabii ki ama tek atıyoruz. Yani tek vuruşta kırılıyor.
Bu e, taş şeklinde olmayan, direkt beton gibi duran yerler kazılmayan yerler. Yani bizim aslında altta kalan madenimizin asıl şekli. Buradaki taşların görünüş yapısına göre nasıl kırılacağını da anlayabiliyoruz. Mesela bu büyük yuvarlak şeklinde gözükenler şu an biz tek attığımız, tek seferde kırabildiklerimiz. Sağ tarafta bir tuğla şeklinde olanlar vardı. Onları biraz daha uzun kırabiliyorduk. Mesela gördüğünüz gibi bunları iki sefer vuruyor. Burası artık bitti. Yani burada bir sınıra ulaştı. Aşağıya doğru böyle bir piramit gibi genişliyor aslında madenin şekli. Mesela şu an beş taneyi taşımakta zorlanıyoruz. O yüzden iki taneyi bırakıyorum. Ve yeni dalga geldi. Yetişelim yukarıya. İlk dalgalar biraz kolay ama oralarda can kaybetmemek lazım aslında. Şu an ilk vuruşlar sol tarafta kalkan var bakın. Canavar resminin üstünde o kalkandan gidiyor. Yani ilk başta bir kalkanımız azalıyor. Daha sonra kürenin canından gidiyor. Ve kürede de mesela kırıkları görebiliyoruz. Vurdukları yerlerden kırıklar oluşuyor. Bu çok güzel bir detay olmuş. Nereye vururlarsa orada cam kırığı oluşuyor. Küredeki cam kırıkları arttıkça da biz aslında küremizin canının azaldığını görebiliyoruz. Şu an altı tane altınımız var. Ee, bir kapasite, taşıma kapasitesini alalım. Şimdi daha fazla taşıyabilelim. Şu an aslında üç taneyi rahat taşıyorduk. Şimdi dört taneyi rahat bir şekilde taşıyabiliriz. Güzel. Burada bol bol altın varmış. Bu da son madenimiz. Su dediğim o maden. Maden diyorum ama su malzemesi diyelim. Hepsinin kullanıldığı yerler ayrı. Genel olarak standart geliştirmeleri bu altınlarla yapıyoruz. Kobaltla daha önemli olan geliştirmeler, işte kürenin canıyla alakalı olan geliştirmeleri yapabiliyoruz. Suyla da bazı e, özel güçler, yetenekler diyelim. Bu küreli kalkanın yetenekleri var. Mesela suyu kullanarak o yeteneklerden harcayabiliyoruz. Son dalgadan önce bu lazerin de geliştirmesini alalım. Daha kuvvetli bir şekilde, daha hızlı bir şekilde öldürelim düşmanlarımızı. Mesela silah bölümünün, lazerin geliştirme bölümlerinden ikincisi de bu lazerin küre üzerindeki hareketini hızlandırıyor. O da güzel bir özellik. Yani en sağdan en sola geçerken bayağı vakit kaybediyoruz. Onu alırsak daha hızlı bir şekilde geleceğiz.
Bakın oyun türümüz o relic dediğimiz toplamamız gereken o ekipman, malzeme, özel malzeme işte buydu. Bunu aldığımızda bir tane alet de kazanacağız. Küremizde kullanabilecek ekstra bir alet. Onu da görürüz birazdan. Şu an bakın beş taneyi fena taşımadık. Rahat taşıdık aslında. Kıralım. Bakın üst taraf griydi. Şu an bir alttaki bölge turuncu renk, kahverengi renkte. Turuncu değil, kahverengi. Mesela o bölgede de kazılarımızı yaptıktan sonra onun bir altına geçeceğiz. Gene renk değişecek. Her renk değiştiğinde kazımız daha zorlaşıyor. Dolayısıyla matkap geliştirmeleri burada çok önem arz ediyor. Mesela Relic'i getirdik şimdi. Lift dediği asansör, bu e, Resource Converter dediği de malzemeler arasında geçişler yapabiliyoruz. Asansör güzel bir geliştirme. Kürenin altından dümdüz aşağıya doğru inen bir asansör ve biz aşağılarda taşıdığımız malzemeleri bu asansörün oraya bırakırsak o asansörde sürekli yukarı aşağı yapan toplar var. Taşıyıcı toplar. O toplar o malzemelerden üçer üçer alıp yukarı doğru götürüyorlar. Her seferinde biz taşımak zorunda kalmıyoruz. Güzel bir gelişme bu. Evet, küremizin canı gitmeye başladı. Dalga geldi ve yetişemedik. Bakın vurdukları yerlerde, şimdi mesela uçan uzaylılar da geldi. Onların da vurduğu yerlerde kürelerin, kürede çatlaklar oluşuyor. Lazer geliştirmesini de yaptığımız için hızlı bir şekilde öldürebiliyoruz. Şu an çok aşırı dikkatli oynamıyorum aslında. Daha dikkatli oynanabilir. Yani daha dikkatli oynarken mesela biz zaman ne zaman geleceğini biliyoruz aslında uzaylıların. Dolayısıyla daha erkenden yukarıya varıp hasar almadan devam etmeye çalışabiliriz ki bu daha ilerlemek için önemli bir detay. Ama şu an ben olabildiğince aşağıda maden kısmında gösterebileceklerimizi göstermeye çalışıyorum. Grafiksel olarak da mesela biz her dalgadan sonra belli bir zaman geçtiğini bize göstermek adına bakın madende bir hayat oluşuyor. O çimenler çıkıyor. Bazı uzaylılar oralarda takılıyor. Uzaylılarla herhangi bir etkileşimimiz olmuyor bizim. Mesela bu suları şu an asansörün oraya bıraktım. Bakın küre yukarı doğru çıkıyor ve çıkarken onları da alıyor. Bu kürenin kapasitesi standart üç ama geliştirebiliyoruz. Yukarıda bilgisayarımızdan geliştirmeler yaparken bunların da kapasitesini geliştirebiliyoruz. Bence çok artırması gerekli olan bir şey değil. Yani sürekli bir inip çıkıyor zaten. Mesela buraları kırmak zor. Buralarda uğraşmayalım fazla. Küre e, matkabımızı geliştirdikten sonra oraları kırarız. Şu an rahat kırdığımız yerlerde biraz daha devam edelim. Güzel kobalt bulduk.
Dümdüz asansör dümdüz aşağıya inebiliyor. Dolayısıyla önünü açtıkça aşağı doğru inecek. Önünü açmazsak orada kalır. Sağ taraftan sürü halinde küçük küçük uzaylılar geliyor. Onlar biraz gıcık açıkçası. Yetişemeyeceğiz herhalde. Yetişemez tabii. Gene fena değil. Gene iyi yırttık. Aşağı doğru devam edelim. Geliştirmelerden bir tanesi de o lazer silahımızın şu an dikkat ettiyseniz hedef göstergesi yok. Eğer ona bir hedef göstergesi istersek geliştirerek satın alabiliriz. Çünkü lazeri ateşlerkenki hareketi daha yavaş. Yani sürekli ateş ederek hareket edersek daha yavaş hareket eder. Bu da bize zaman kaybına ve daha çok hasar almamıza sebep olur. O yüzden lazeri kapatıp hareket edip daha sonra lazeri açarak düşmanlara saldırmamız daha mantıklı. Biz kazı yaparken bir katman görüyoruz. Mesela şu an altta altın olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla genellikle kazı yaparken böyle altında ve üstünde hani iki seviye olacak şekilde bırakırsak kazı yaparken hani üstünü zaten görüyoruz, mesela şu an üstünde yok. Bir de altta boş bırakıp altından geçersem altında var olup olmadığını zaten görebilirim. O yüzden sürekli tek tek delikler şeklinde değil de ikili boşluk bırakarak devam etmek daha mantıklı oluyor. Aa, geç kaldık. Şu ufaklar gerçekten çok gıcık ya. Tüh, uçanı da indiremedik. Neyse. Orada ateş edecek. Şimdi tekrar bu tarafa doğru gelecek. Sol taraftaki canavar da bayağı hasar verdi bize. Oğlum dur, sakin ol. Hızlandı bir anda bir de ya. Kürenin anasını ağlattılar. Bu biraz bizim hatamız. Geç geldik. Hep geç geliyoruz. Aşağıda bir şeyler bahsedeceğiz diye. Şimdi bakın iki kobalt vererek küremizin daha az hasar almasını sağladık. Ve altında da canını biraz arttırdım. Tamir yapmadım da canını arttırdım. Bu da mesela küreye verilen hasarı biraz daha azaltıyor bu geliştirmeler. Şu an kürelerin bayağı geliştirmesini aldım. Bayağı hasar alınca biraz gerekli oldu.
Devam edelim bakalım. Hepsi kırılıyor. Yani normalde mesela bir altından kazmam daha mantıklı. Çünkü yukarıda zaten olmadığını biliyorum. Bir altından kazarsam hem burayı, bunun alttaki seviyeyi görürdüm hem de bir altındakini de görebilirdim. Yani şu an sol tarafımda ikili katman var bakın. Yani orada olup olmadığını gördüğüm için zaten daha mantıklı oluyor. Ama kıramadığım için üstten kırmaya devam ettim. Burası da mesela uzun sürüyor. Şekillerinden anlıyoruz zaten nasıl kırıldığını, daha rahat mı, daha zor mu? Hiçbir şey çıkmadı ya. Bizim buralarda güzel bir şey gelecek ama birinci bölgeye geri geldik. Şimdi iyi yakaladık gene. Lazerimiz de oradaydı zaten. Hemen o uçan uzaylıyı indirdik. Bir tanesinden zarar gelmez çok fazla. Hızlanma gene de hemen. Demin deli gibi vuruyordu küreye ya. Devam edelim bakalım. Bakın bunların geliştirmesini yapmaya çok gerek yok. Çünkü zaten sürekli buraya gelip bırakamıyoruz. Mesela şu an boş gidiyor asansör. O yüzden üç tane kendi verdiği standart zaten yeterli. üç tane suyumuz geldi. Özel gücü de almadık. Şok. Özel yetenek, özel güç. Suyla kullandığımız. Da alsak iyi olur aslında. O özel yetenek kürenin etrafında bir elektrik dalgası oluşturuyor. Dolayısıyla dibindeki yaratıklara büyük bir hasar veriyor. Oh, güzel maden çıktı buradan. Asansörü oraya bir taşıyalım. Kazmak için herhangi bir tuşa basmıyoruz zaten. Biz hareket ettikçe önüne çıkan engelleri otomatik kendisi kazıyor. Bazen hani buraya niye kazdı, ne gerek vardı gibi düşünüyorsanız oraya doğru hareket ettiğim için orayı otomatik kazmıştır. Tam güzel geldik vallahi. Tam dalga esnasında bakalım geliştirmelerimize. Kaç tane olmuş? Altın on tane. Şimdi on iki bir sonraki lazer geliştirmesi.
Daha az hasar almasını sağlayalım ya. Kalkanımızı geliştirdik. Şu an kalkanımız daha yüksek seviyede. Yani e, önce kalkana vuracakları için bizim küremiz hasar almayacak. Önce kalkan azalacak ki bu kalkan her düşman dalgasında yenileniyor. O yüzden aslında sınırsız gibi bir şey. O yüzden kalkanı geliştirmek mantıklı. Yetişemedik. Yine bayağı hasar aldık ya. Yetiş şu ufaklara. Doluşmayın içeri. Heh. Güzel. İyi. Şimdi bakın kalkan yavaş yavaş sol alt köşede doluyor. Bir sonraki dalgaya kadar o fullenecek zaten. Asansörümüz de çalışıyor güzelce. Vallahi madenin sınırlarına doğru geldik. Aha, kobalt. Güzel. Bir iki tane verdi. Burada. Altın madeni de var burada. Burası güzelmiş. Bakın rengi değişti hemen ortamın. Mavi yeşil bir renge geldi. Ya bu da üçüncü bölge. Her bölgede o reliklerden bir tane var. Dolayısıyla her bölgede bir tane olduğu için mesela şu an sarı bölgeninkini daha henüz bulmadık. Gri bölgedekini bulmuştuk. Oradan asansör seçtik zaten. Bu sarı bölgede de bir tane var. Aşağı inersek, devam edersek aşağıya o mavi bölgede de bir tane olacak. Aha, dalga geliyor. Hemen yetişelim şuraya. Bakın kalkan fullendi. İlk hasar o kalkandan gidecek zaten. Bakın bir kobaltla küremizi tamir ettik şu an. Bu istediğimiz kadar kullanabiliyoruz. Bu bir geliştirmeyi satın almıyoruz yani. Bunu istediğimiz zaman tamir edebiliyoruz. Bir kobalt karşılığında. Yani kobalt değerli olduğu için ama elimizden geldiğince hasar almayıp tamir etmeye ihtiyaç duymamak daha iyi olacaktır. Şimdilik bir sıkıntı yok. Neyse o yaratığı tekrar bu tarafa dönünce artık öldürürüz. Hasarı da yedik artık, yapacak bir şey yok. Bakın tamir ettiğimiz için mesela kürenin üzerindeki birçok çatlak tamir edildi ve yok oldu. Görsel olarak da bu güzel oluyor. Bunu fiziksel olarak görebilmek. Yakın zamanda şu matkabı da bir geliştirmemiz lazım. O tuğla gibi olan yerleri daha henüz rahatça kazamıyoruz.
Şu sarı bölgedeki reliği de bulsaydık iyi olacaktı. Aha. O şekil reliğin burada olduğunu gösteriyor zaten. İyi denk geldi. Şimdi bakalım ne seçenekler sunacak bize. Her seferinde rastgele alet seçeneği sunuyor. O rastgele seçeneklerden birini seçiyoruz. Zaten iki seçenek sunuyor. Üçüncü seçenek bunu iptal edip iki tane kobalt vermesi. Yani kobalt o kadar değerli ki reliği iptal edip onun yerine e, kobalt alabiliyoruz. Şimdi kaynak dönüştürücüyü aldım. Yani istersek ileride kaynak dönüştürücüyü kullanabiliriz. Matkap geliştirmesini de alalım. Artık şu tuğlaları kırmanın zamanı geldi yani. Evet, burada asansör geliştirmeleri var. Ee, biz, biz asansörde şu an daha hızlı hareket edeceğiz. Asansörde hareket ederken biz daha hızlı hareket edeceğiz. Daha hızlı taşıyabileceğiz. O geliştirmeyi aldım. Artık yeşil bölgeye doğru biraz daha ilerleyebiliriz. Oo, güzel. Bayağı altın çıktı bunlar. Oo, çok iyi. Bakın şu an hepsini <laughs> seçtiğim için taşıyamıyorum. Aha bak, bak gene geç kaldık ya. Heyecanlandık, gene geç kaldık. Asansörde yukarı doğru çıktığımız için o geliştirmeyi aldığımızdan dolayı dikkat ediyorsanız eğer şu an daha hızlı bir şekilde yukarı çıkıyoruz. Ki merkeze dönerken bu önemli bir özellik bence. Asansörümüz varsa o geliştirmeyi almak önemli. Bir daha tamir edelim. Şu an hemen ölmeyelim. Gene geç kaldık ama ya bak. Küçük küçük olanlar içeriye doldu yani hemen. Yine hasar verdiler. Yani zararı neresinden dönüyorsa kârdır, artık yapacak bir şey yok. Şunu indir de. Heh. İzbandut da geldi gene. Güzel. Bu dalgayı da hallettik. Kazımıza devam edebiliriz.
Evet. Bayağı bir malzeme bıraktık asansörün oraya da. Şimdi dalgadan evvel bir geliştirmelerimize bakalım. Bu lazeri geliştirmek lazım. on üç altınımız var. Lazeri kuvvetlendirmek on iki. Bunu mu versek? Şimdi hızlandırsak mı? Yani böyle sağdan sola çok yavaş gidiyoruz ya. Bu hızlandırmayı bir alalım. Yani ne kadar hızlı hareket edersek o kadar çok sağdan soldan gelen dalgalara daha hızlı yanıt verebiliriz. Buna da paramız yetiyor. İşte bu şok dalgası dediğim geliştirme. Bunu da alalım. Bunu da kullanmak için yani su harcıyoruz. Her su harcadığımızda bu bakın e, elektroblast dediği bu elektroşok dalgası kürenin etrafında yayılıyor. Bunu da birazdan gösteririm. Yani su toplayarak, harcayarak bunu istediğimiz kadar kullanabiliriz. Tabii bunun da geliştirmeleri var sonra. Onun geliştirmeleri de yapabiliriz. Ya bu hızı almamız güzel oldu. Yani sağdan sola daha hızlı bir şekilde dönebiliyoruz şu an. Ama bu ufaklıkları gene kaçırdık. Bu ufaklıklar gerçekten baş belası. Gerçekçi olmuş yani. Ufak olanlara nişan alması zor. <laughs> Allah, bayağı bir hasar aldık gene. Neyse olsun. Şimdi toplamaya gene devam edelim. Oh, asansörümüz çok güzel çalışıyor şu an. Güzel. Yeni dalganın da tam zamanında geldik. Evet. Oo, sürü bu sefer büyük. Ama bu sefer erken yakaladım sizi. Şansınız yok. Hemen öbür tarafa geçelim. Öbür tarafa geçerken buradan da geldi. Güzel. Bunu indirmemiz güzel oldu öbür tarafa kaçmadan evvel. Kaç tane vurdu. O kadar olur. Aynen devam.
Yani bu aşağıya gidip kazı yapıp e, dalga için geri dönme süresini ayarlamak oyunun gerçekten önemli mekaniklerinden birisi yani. Çünkü tam bir işin ortasındayken bırakıp gelmen gerekiyor. Evet, ilerledikçe şimdi daha güçlü uzaylılar gelmeye başladı. Bakın uçan bir canavar elektroşok dalgası gönderiyor bize. Ve kalıbından da göreceğiniz üzere daha güçlü. Hem daha kuvvetli vuruyor hem daha zor ölüyor. Kürede maşallah her tarafı çatlak çatlak. Şimdi size özel yetenek olan o elektroşok etkisini göstermek için e, aradaki kısımları atladım. Yani videoda çok uzun olmasını istemiyorum. E, o yüzden elektroşok kullandığım kısmı size göstermek için buraya geçtim. Şu yaratıkları halledelim. Bakın şimdi elektroşoku kullanacağım ve o küçük minyonlar yok olacak. Bakın elektroşoku kullandım ve ben bana atlarken kürenin üstüne birçoğu yok oldu. Ama tabii süresi kısa olduğu için, daha ilk geliştirme kısmında olduğu için yani yarısına kadar anca dayanabildi. Ondan sonrakiler gene içeri daldı. Ama gördüğünüz gibi orada e, elektroşokun etkisiyle yok oldular. Bir de size şunu göstermek istiyorum. Mesela ben bu oyunu kaybettim. E, kaybettiğimde elimde olan aletlerden, bakın küre parçalandı. Tuzla buz oldu. Kaybettik küreyi. Elimizdeki olan aletlerden bir tanesini bir sonraki oyunumuza başlarken kullanmak adına tutabiliyoruz. Mesela asansör ve dönüştürücü vardı. Asansörü seçtim. Yeni bir oyuna başla dediğimde şu an artık oyuna asansörle beraber başlayacağım. Seviyesini seçtim. Tekrar küremiz düşüyor. Ve bakın aşağıda asansörü görüyorsunuz şu an. Artık oyuna yeni bir asansörle başlamış olduk. Elimizdeki aletlerden herhangi bir se- birini seçerek yenildiğimizde diğerine o şekilde başlıyoruz. Bu da bize bir buff vermiş oluyor. Roguelike bir oyun olduğu için zaten sürekli e, yeni oyunlar deneyeceğiz. Sürekli öleceğiz. Baştan başlayacağız. Roguelike oyunlar bu manaya geliyor zaten. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Genel olarak Dome Keeper'ın nasıl bir oynanışa sahip olduğunu, nelere dikkat etmemiz gerektiğini, nasıl bir oyun mantığı olduğunu elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Indie oyunlara dair bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız kanalı destekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.